Motorumuz C B R altı yüz F. Normalde şu makina. Ama yarısı tabii şurada. Makinenin. Biz bu hale getirdik. Şimdi burada şu mesela kırk iki dişli. Bu motorun değil de sadece ebat göstermek için. Yaklaş. Normalde orijinal dişlisi bu. Biz şöyle altmış dişli yaptık buna. Böyle. Yetmedi. Niye yetmedi? Şöyle göstereyim de. Bir tık daha büyüttük yani. Çok büyütmedik ama bir tık. Yani ne kadar büyük olduğunu göstermek adına şunu şöyle bir alayım elime. <clears throat> Motor on iki jantlı bir motor. Yani bir motosikletin, bir skuterın jantı kadar, çok büyük değil. Bunu niye yaptık? Özellikle özellikle drift yaparken en alt devirlerde hop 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 yaparken motorun devri birazcık düştüğünde makinede boğulmalar oluyor. Hala altmış dişli tabak gibi dişliye rağmen hala boğulmalar oluyordu. Ve tabii siz bu drift hadisesini şöyle dişilerle sakın yapmayın. Bunu zaten yapamazsınız. Olmaz. Neden olmaz? Motorda kontrolsüz bir güç var. Açtığın anda cav diyecek, altından çıkacak makine. O yüzden burada beygirimiz daha da düşüyor. Tamamen tork yükleniyor. Gazı daha fazla açmanıza rağmen teker daha az dönüyor. Ama daha bir torklu güç veriyor tamamen. Yani daha güzel bir drift olacak bundan sonra. İkincisi, tekerde daire çizerken makineyi durma hızına kadar artık yavaşlatabileceğiz. Çünkü birinci viteste şu altmış dişliyle diyelim ki işte dört bin devirde mi daire çiziyoruz, üç bin devirde mi çiziyoruz? Kaça kadar düşüyor? on kilometre hıza kadar düşüyorsa bunda şimdi düşecek böyle altı kilometre, beş kilometre hıza kadar düşecek. Bu da bizim için daha fazla, ee, oynama motorun üstünde, oradan oraya atla, oradan oraya atla gibi şeylere imkan verecek. Bakalım haftaya yine Bilecik'teyiz, göreceğiz bakalım yetmiş dişli bize neler katacak. Allah'a emanet olun.